Merhaba arkadaşlar, sayfama hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine ormandayım ama bugün arkadaşımla yürüyorum. Yürüyüşümü çekmeyeceğim arkadaşlar. Bugün e, ormandan tam zamanı şimdi. Bu ladin ağacı reçineleri var böyle. Reçine toplayacağım ve bu reçinelerden krem yapacağım. Bunun yapılışını da sizinle paylaşmak istiyorum. Bu reçine çok faydalı, antibakteriyel özelliğe sahip ve ağrıları geçiriyor. Bunu bu ormandan böyle toplayacağım. Bu yeniyordu arkadaşlar. Böyle yani birazcık sakız gibi alıp ağızda çiğnenirse iyi oluyor. Ağızdaki bakteriler için de iyi oluyor. Sağlıklı. Buraya laylon getirdim, bıçak getirdim. Tabii elime falan yapışınca da asla çıkmıyor, onu da söyleyeyim. Bunun krem yapışını, yapılışını evde sizinle paylaşmak istiyorum. Çok güzel aromatik. Bir de tütsü yapılıyor. Belki onu da göstereyim. Tütsü de bu evdeki havayı değiştiriyor, konsantrasyonu arttırıyor. Mesela çocuklarınız varsa evde sınavlara falan çalışan çocuklarınız, onlara tütsü yapıp odalarına böyle biraz o tütsüden şey yaparsanız bu reçinenin tütsüsünü, şimdi biraz sonra ağaçlardan da çekerim. Çocukların konsantrasyonunu da arttırıyor. Evin kokusunu güzelleştiriyor arkadaşlarım. Şimdi buralardan, bu ormanlardan, bu reçinelerden biraz toplayayım. Çok, zaten fazla toplamayacağım. Çok var. Az toplayacağım. Sadece bir e, dozelik yapacağım. Doze ne oluyor? Bir küçük kutu yapacağım ama fazla da yapılıp hediye de verilebilir arkadaşlar. Hadi şimdi toplamaya başlayalım. Cengo. Evet arkadaşlar. Bunları alayım ben. Görüyorsunuz. Burada bir sürü reçine var. Yumuşak, taze hem de. Çok güzel. Zaten çok lazım değil. Bir küçük dozelik yapacağım. Böyle. Görüyorsunuz. Böyle bu şekil görünüyor. Evet arkadaşlar, buradan da alıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel böyle reçineler var. Bu reçine çok faydalı arkadaşlar. Ağrılara iyi geliyor. Tahriş olmuş ciltlere, sivilcelere çok iyi geliyor. Bu içine de bir şeyler daha katacağım. Evde görüşürüz yaparken. Görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar çok. Bu bana yeter galiba. Böyle bir dokunayım. Tabii telefon şeyi e, kamerayı kapatmam lazım. Bu büyük bir kamera. Bu elimde. Bir elimden almam zor oluyor. Sallanınca da bu böyle güzel görünmüyor. Şöyle yakından göstereyim. Harika reçine buldum. Bunun hepsini alırsam bana yeterlidir galiba. Ich weiß, bisschen bitter, bisschen lecker. Machst du mit Zucker kochen und dann machst du Marmelade?
Nein, nur Zucker. Kochen und kalt essen und mit Löffel essen.
Mm, dann mehr sammeln.
Kochen, kochen zusammen mit dem Zucker.
Ja? Gut. Du essen. Moment mal, jetzt du essen.
So lecker.
Ja, so lecker ya. Guck mal hier auch. Ganze Baum.
Guck.
Oh. <laughs> Lecker, lecker, lecker. Evet arkadaşlar, videom uzun olacak ama toplarken de çekmek de güzel.
Guck mal, an der Baum viel.
Ja, viel, aber kleine. Ich habe groß gefunden.
Mhm. Wenn du kochen zusammen mit Zucker und dann im Kühlschrank.
Arkadaşım diyor onların Taylandlı orada e, pişiriyorlarmış şekerle beraber. Çok güzel oluyor diyor. Kaşıkla yiyoruz, ekmeklere sürüyoruz diyor arkadaşlar. Onu da aslında deneyebilirim. Ben bugün krem için geldim buraya.
Gut gegen Erkältung.
Ya soğuk algınlığına da iyi geliyor. Anti, antibakteriyel özelliğe sahip. Evet arkadaşlar, reçinelerimi topladım ormanda. Gördüğünüz gibi. Çam reçineleri, yani çam sakızı da deniyor. Şimdi ben bunlardan romatizma hastalıkları için, kaş sıkışması için, işte deri tahrişleri için krem yapmak istiyorum. Krem yapmak için buraya suyumu koydum. Ağrı kremi yapacağım için arkadaşlar bundan cilt kremi doluyor. Ağrı kremi yapacağım için böyle kara kafes otu görüyorsunuz. Kara kafes otu böyle çatalla çıkarayım. Kökünü sökmüştüm. Ta yazdan o video çektiğim zaman böyle yağın içine koydum. En az kaç ay bu bunun içinde bekledi arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle. Bu e, aşırı derecede ağrı kesen bir yağ oldu. Yani mesela kaş sıkışması, ağrılar, işte spor yapınca sıkışan yerler, aşırı ağrı kesici. Bu yağdan biraz koyacağım. Bunun içine gerçek zeytinyağı var. Böyle koydum. Bu e, altı ay, yok daha fazla. altı yedi aydır bu yağın içinde duruyor gerçek zeytinyağı. Biraz da yağ koyacağım ama çok az yapacağım arkadaşlar. Ağrı kremi yapacağım. Cilt kremi de oluyor. Cilt kremini badem yağından yapacağım. Böyle şişem var küçük. Bal mumu lazım. Bu şekil. Şimdi bunun yapılışına geçelim arkadaşlar. Bu reçinelerimden ağrılar için, işte benim çok ağrılarım oluyor. Böyle ya da tahriş olmuş, kurumuş ciltlere de sürülebilir. Bir krem yapımına geçelim. Ormanda geçen gün topladım bunları. Bugün onun yapımını yap, çekiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bundan şimdi buna biraz koyuyorum. Bir krem olacak kadar. Evet. Böyle yeter. Çok bile oldu. Gördüğünüz gibi içinin yağını aldım. Zeytinyağı zaten. Bunun içine o kara kafes otunun bütün mineralleri çıktı. Şimdi bunu bu suya koyuyorum.
Ve ocağımın altını açıyorum arkadaşlar. Onun ısınması lazım. Bu ısınınca bu reçineler içine atacağım. Bunları, bunlar onda eriyecekler. Ama yani bunlar bulaştığı yerden kolay kolay çıkmıyor arkadaşlar. Bunları çıkarmak için ya alkol yardımıyla ya da tekrar yağ yardımıyla çıkarılabiliyor. Yoksa yapıştığı yerden kalır. Dikkat etmek lazım. Ama ben bunları temizliğini de yapmam lazımdı. Baktım böyle biraz temiz olanları var. Bunlardan krem yapabilirim. Yoksa şu pis olanlar görüyorsunuz. Bunlar eritilip süzülecek. Bayağı çok toplamışım. Birazını eritip süzüp cilt kremi de yapmak istiyorum. Evet, ocağımın altını açtım. Ocağımın ısınmasını bekliyorum. Su ısınıp yani kaynamaması lazım kesinlikle. O zamana kadar ben size biraz faydalarını okuyayım. Türkçesini açtım. Yani Almancasını Türkçe'ye çevirdim. Zift merhemi yazıyor. Antibakteriyel özelliğe sahipmiş. Anti, antioksidanmış. Böyle derileri sıkıştırıcı, yani mesela yara kesildiği zaman üstüne sürülürse kanı durdurup hemen yarayı iyileştiriyor. Ve çıbanlı yaralarda iyi oluyor. Cildin işte kurumuş, aşırı e, tahriş olmuş ciltlere iyi oluyor. Ama en önemli özelliği e, gut hastalığına iyi oluyor. Yani gut hastalığı ne oluyor? Romatizma hastalığı gibi, hani siyatik hiç iyi olmayan, işte kas sıkışması, e, romatizma gibi. Ayrıca çeşitli merhemlerde bu cildin e, üstüne sürüldüğü zaman cildin içinde bulunan pisliklerin dışarı çıkmasına da yardımcı oluyor arkadaşlar. Çok faydalı bir krem. Siz de yapabilirsiniz. Yapımı çok kolay. Arı mumu lazım sadece sertleştirmek için. Tabii cilt kremi yapıldığı zaman başka şeyler de katılabilir. Şimdi kremimizin yapımına geçelim arkadaşlar. Çok faydalı bir krem. Faydalı. Bu aşırı derecede faydalı arkadaşlar. Bunun özelliği, bu reçinenin özelliği, mesela ağaç yaralandığı zaman ağaca bir çizik atarsanız siz de deneyebilirsiniz çam ağacına ya da mesela kayısı ağacı falan da olabilir. Oradan böyle e, bu reçine salgılamaya başlar. Çünkü o yarayı iyileştirmek için bunu salgılar. O ağacın yaralarını bu hemen iyileştirip o yarayı bitiriyor. Yani insanın e, vücudunda da iyi olduğu, işte akciğer e, hastalıklarına da çok iyi oluyor. Solunum yollarına da iyi oluyor arkadaşlar. Ben bayağı bir topladım. Toplaması da zor yani. Eldiven takmak lazım. Evet, suyumuz ısındı arkadaşlar. Şimdi ocağın altını kısıyorum. Kaynamaması lazım aşırı. Ve buradan ben şimdi biraz, yani yirmi gram kadar göz kararı yapıyorum. Biraz reçine seçiyorum buradan temizlerinden, çok kirli olmayanları. <clears throat> O kirli olanları ben sonra ayrıca bir e, tabakta ısıtıp süzeceğim. Temizleyeceğim böyle, böylece. Şimdi ben buradan biraz temizlerinden seçeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. yirmi gram kadar seçeyim. Bu kadar yağım var görüyorsunuz. Şöyle çok az. Evet. Yani biraz içinde de pislik var ama dibine çöker belki de. Evet, bu kadar. Bu kadar seçtim. Bu yeterlidir bence. Bunu içine atıyorum ya da şu büyüğü bırakayım. Şunlar yeter. Evet, bunların erimesini sağlayayım ya da bunu da atsam mı acaba? Zaten o kara kafes otu kendi halinde bir ağrı kremi arkadaşlar. Aşırı derecede ağrıyı kesen bir krem. Bu kara kafes otu gördüğünüz gibi. Böyle ben ağzım yara olduğu zaman dilimde falan yaralar çıkıyor insanın. Oraya sür. Hemen iyi oluyor ağzımda biraz şey yapayım. Diş etlerini iyi oluyor. Yağ olarak, masaj yağı olarak kullanılabilir. Bu şekil kara kafes otu kökü sökmüştüm. Benim videomda var. Çok eski bir videoda, yani yazın çekmiştim. Bunları yapmıştım o zaman, video çekmiştim arkadaşlar. Eğer ilgileniyorsanız oraya bakabilirsiniz. Şimdi kış olduğu için kara kafes otunu e, görüntüsünü size çekemedim ama o videoda var. Yazın yine çekerim. Çok faydalı bir ot ama tabii çok tüketme, tüketilmemesi lazım. Yenir ama çok tüketilince de kanser yapma özelliği var içinde kara kafes otunun. Ama her gün belli bir miktar yenirse aşırı derecede vitamin C, vitamin C içermektedir. Çok az, yani günlük az az yenecek. Ya da böyle iç kanamalarda, dış kanamalarda kanamayı durduran bir bitki bu. Böyle şimdi ben bundan, bunu ben kendim yapıyorum. Mesela ben baktım diğerleri sadece zeytinyağı falan kullanıyor. Ben de bu kara kafes otuyla reçineyi beraberce böyle eriteceğim. Tabii bu ağaç e, kullanmam lazım. Çünkü başka şey kullanırsam kesinlikle şey olmuyor. Arkadaşlar e, çıkmıyor bir daha. Yani bu ağacı atabilirim. Şimdi bunlar erisinler bir güzel. Bayağı da çok attım. Önemli değil. Bu erisin. Sonra içine işte burada benim bal mumum var. Gerçek, ben hiçbirini satın almadım arkadaşlar. Ben bunu gittim, bizim burada balcı var, ondan istedim, aldım. Bana bayağı verdi ama bu yeterli benim için. Bunu da içine atacağım. Beraber eritip işte bu cam küçük küçücük kavanoz, böyle görüyorsunuz elimin böyle kavanozları almıştım. İşte ağrı yerlerde cilt tahrişlerinde kullanacağım. Yazın yaptığım kremleri hep bitirdik.
Görüyorsunuz arkadaşlar, erimeye başladı. Reçineler, yani çam balları bunun içinde, bu yağın içinde kara kefes otu yağ yapmıştım. Onun, ondan yapıyorum. Onun içinde erimeye başladılar. Böyle karıştırıyorum. Ocağın altında kıstım. Aşırı kaynamaması lazım. Az daha kısayım. Sonra biraz eridikten sonra da bal mumunu katacağım içine arkadaşlar. Çok faydalı bir krem arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi reçineler eridiler. Yağ oldular. Şimdi bunun içine bunun içine şimdi bal mumu atacağım. Yani göz kararı yapıyorum. Zaten azıcık. İki tane şey doldurur. Fazla atarsak sert olur, az atarsak daha yumuşak olur. Bal, mum, bal mumlarını, yani bal mumu galiba bunun adı. İçine attık. Biraz daha atayım. Ve bu bal mumlarının erimesini bekleyelim. Bu çubuğumla. Bal, bal mumları da eriyince kremimiz hazır. Evet. Eriyorlar. Ben biraz daha atayım. Bu kadar daha atmam lazım. Daha bende çok var. Çok güzel bir ağrı kremi. Doğal. Hiçbir katkı maddesi olmayan. Eğer koku istiyorsanız bende nane yağı da var. Onu da atardım da. O zaten reçinenin kendine özgü çok güzel bir kokusu var arkadaşlar. Bundan geçen gün bir de tütsü yaptım. Böyle hafif yakıp da eve dolandırınca çok güzel kokuyor ev. Evet, bal mumlarımız da eridi. Şimdi bunları bu kavanozlara koyacağım arkadaşlar. Ve şeye koyacağım. Buzdolabına ya da dışarı buz gibi zaten oraya koyarım. Bir on beş yirmi dakikada donmuş olurlar. Soğumuş olur yani.
Böyle bir tane çıktı. Hediye de verilebilir. Harika oldu. Bir tane daha çıkar. Sonra don, donduktan sonra bir e, son olarak çekerim. Evet arkadaşlar, reçine kremimiz, yani ladin ağacı reçinesini topladım. Krem yaptım. Çok faydalı bir krem. Görüyorsunuz insanın eline ne bulaştığı zaman hiç çıkmıyordu ama şimdi yumuşacık bir krem oldu. Böyle e, kurumuş ciltler için, ağrılar için ben bunu ağrı kremi olarak yaptım arkadaşlar. İstediğiniz kadar cilde sürülebilir. Görüyorsunuz harika bir krem oldu. Bu ormandaki e, ladin ağacından akan, e, yani biz ona köyümüzde e, ağaç balı diyorduk da reçine ismi. Onun kremini yaptım romatizma ağrılarında, kuru ciltlerde, ama ben bunu ağrı için yaptım. Çünkü içine kara kafes otu da kattım arkadaşlar. Ee, kara kafes otu çok faydalı bir bitki. Onu eğer merak ediyorsanız nasıl bir şey diye benim e, Ağustos ayında çektiğim videolardan bulabilirsiniz. Şimdi gösterme şansım yoktu. Yoksa videonun başında onu da size kamerada gösterirdim ama her taraf kar, buz şimdi. Bu çok iyi soğuk algınlıklarında şey için, yani şimdi bu krem değil de işte bu reçine çok iyi. İşte burada arkadaşlar görüyorsunuz böyle topladım, temizlerinden yaptım. Aslında bu reinigen olması lazım, kaynatılıp süzülmesi lazım. Daha evimde çok var. Bunlardan da daha değişik e, tahriş olmuş ciltler için, işte kırışıklar, kuru ciltler için de krem yapacağım. Onun da videosunu çekebilirim arkadaşlar. O kremi de çok kaliteli bir yağdan yapmam lazım. Badem yağından yapmam lazım. Badem yağı yüzdeki kırışıklıkları önlüyor. Onun için reçine de katılırsa harika bir krem ortaya çıkar. Neyse, videomu fazla uzatmamak adına buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Ee, bir sonraki videoda görüşmek umuduyla hoşça kalın, dostça kalın. İçinize sevgi dolsun, gününüz güzel olsun arkadaşlarım. Hoşça kalın. Abone olursanız çok sevinirim.